Merhaba, bu videomuzda derslerimizde döküman paylaşımı nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. İlk olarak yeni aktiviteye tıklıyoruz. Buradan dökümana tıklıyoruz. Daha sonra paylaşmak istediğimiz şubemizi seçiyoruz, döküman paylaşımımızı. İstersek burada genel aktivite diyerek de bu dersi verdiğimiz tüm şubelerde paylaşım yapabiliriz. Ben şu an şube seçimi yapıp devam ediyorum. Şimdi dokümanımıza bir isim verelim. Diyelim ki bu 5. haftanın dokümanı. 5. hafta ders içeriği diye bir başlığımız olsun. Yine aynı başlığımızı açıklama kısmına da yazalım. Şuradan kopyalayıp hemen alt tarafa yapıştırıyorum. Daha sonra hangi haftada görünmesini istiyoruz? Şu an 5. haftada görünmesini istiyoruz. Sonrasında paylaşmak istediğimiz dokümanı seçelim. Şuradan hemen seçtim bir dokümanımı. Bitirme kriteri olarak eki indir mi, görüntüle mi? Bunu öğrencinin eğer eki indirmesini istiyorsanız eki indir, görüntülemesi yeter diyorsanız görüntüle kısmında seçebilirsiniz. Sonrasında kaydet diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde bir doküman nasıl eklenir görmüş olduk. Şimdi bakalım hafta 5'te dokümanımız oluşturuldu mu? Evet, dokümanımız burada oluşturuldu. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.